Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şafii mezhebine göre oruca niyet etmenin şartları. Niyet kalp ile edilir. Dil ile söylemek sünnettir. Niyet etmenin üç şartı vardır. Birincisi, gece içinde niyet etmek. Akşam ezanı okunduktan sonra imsak vakti girmeden önce niyet etmek gerekir. İkincisi, niyeti tayin etmek. Yarınki Ramazan orucunu tutmaya şeklinde niyet etmelidir. Üçüncüsü, niyeti tekrar etmek. Ramazan orucu için her gün niyet etmek gerekir. Niyet ettim tüm Ramazan orucunu tutmaya şeklinde edilen niyetler geçerli değildir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.